Ve düz bir akıl çizgisi yine burada karşımızda görüyorsunuz. Şöyle ince paralel bir çizgimiz var burada. Hatta şurada da bir çizgi gibi görülüyor. Akıl çizgisi gibi görülüyor bunlar. Ve sağ elde de benzer bir durum. Burada karşımızda hemen şöyle bir çizgi var. Diğer fotoğraflarda bunlar yukarıya doğru uç vermiş biraz. Şurada. Şöyle hafif ince buraya doğru giden bir ucu var ama genel anlamda burada akıl çizgisine paralel bir çizgi var. Bunu biraz daha uzatmış gibi de görülüyor. Biraz daha uzun buna göre. Şimdi bu akıl çizgisine paralel çizgiler tabii kesik kesik olması çok iyi olmayabilir bunların paralellik. Daha böyle yanında duran düz bunun gibi çizgilerin katkıları olabiliyor. Özellikle kendisinin durumuyla alakalı olarak bazı katkılar kendisine sağlamış olabilir. Yani bu koruma ve destek sunabilir kendisine. Yani ana çizgiyi güçlendiren bir çizgidir. Özellikle zihinsel stresleri kolaylıkla baş etme ve zorlukların üstesinden gelmeyle ilgili kendisine katkılar sağlayabilir. Basınç altında, baskı altında da iyi bir direnç gösterebilir kendisi. Yani iyi bir asker, iyi bir polis de olabilirdi mesela. Güvenlikçi olabilirdi. Bu tabii ki daha da çok artan bir zekaya işaret, zihinsel kapasiteye de işaret, bir güçlendirme akıl çizgisi adına. Fizik olarak omurgayı da güçlendirme olarak adlandırabiliriz bunu. Yine olayları farklı açıdan değerlendirme, çift yönlü bakış açısı da kendisine veriyor. Halihazırda zaten zeki biri. Bu mesafesi olan kişiler genelde ben hep zeki kişilere denk geldim. Ve ne kadar akıl çizgisi çok uzun olmasa da yine burada çok kısa da değil. Yani bu çizgiyi aşmış. Hatta şu paralel çizgide bunu güçlendirmiş. Entelektüel yönlerinin olabileceğini kesinlikle söyleyebiliriz. Buradaki müthiş balık sembolüyle şöyle, yani mutlaka sanatsal yetenekler, kabiliyetler veya karizmatik olma, fark edilme, öne çıkma anlamında önemlidir. Ve şöyle katılan çizgi de var dış Mars'tan gelen. Bu da yine çevresince ağırbaşlı, stres yönetimi iyi olan, dayanıklı biri olarak da tanınıyordur. Yani bu akıl çizgisinde bahsettiğim örneklerden bağlantılı olarak yorumlayabiliriz bunu. Tabii ki belli süreçler atlatılmış aşağı düşen saçaklardan dolayı önceden ama şu haliyle bence bu daha farklı bir tanınma kendisine getiriyor olabilir. Gerçekten çok popüler, yaptığı işlerde her zaman takdiri gören, aranan kişidir. Kesinlikle utangaç, çekingen hiç değillerdir. Özellikle güçlü Merkür bu boşlukla beraber sahnede olabilir veya yine toplulukların karşısında konuşabilir, iyi bir hitabetçi olabilir. Yeteneklerini kolaylıkla hiç kimseden çekinmeden sergileyebilir böyle kişiler. Çok cesaretli birisi.